Ritalin'i ilk defa iki bin on sekiz Eylül'de kullanmaya başladım. Doktoruma dikkat eksikliği şikayetiyle beraber gittim.
Arkadaşımla konuşuyordum işte. Şu sıralarda hiç odaklanamıyorum falan diye bahsederken asla ben Ritalin'in R'sini falan duymamıştım o dönem. Arkadaşım bende Ritalin var dedi. Ne işe yarıyor falan dedim. Hani odaklanmana yarıyor. Vereyim istersen dedi. Okey dedim, ver dedim.
Sanırım ilkokulda e, ilk defa psikoloğa gitmiştim. Dikkat eksikliği tanısı konulmuştu. O zaman e, başta yazılmamıştı. Sonra yedinci sınıfta derslerim tekrar çok iyi gitmediği için. Orada bana yine tekrar dikkat eksikliği tanısı konuldu. Bu sefer gittiğim psikiyatristi ve Ritalin yazdı.
Ee, hiçbir şeye odaklanamıyordum. Ne film izleyebiliyordum, ne kitap okuyabiliyordum, ne arkadaşlarımla konuşabiliyordum. Çünkü benim için tek bir düşünceye odaklanmak çok zordu. Bundan dolayı doktorum bana Ritalin'i yazdı ve bir ay kadar kullandım.
Yani böyle bir yarım saatte gerçekten haldır haldır çatır çatır yazmaya başladı ve hayatımın en verimli saatlerinden biriydi.
İlk kullandığımda yarım doz kullandım. Çünkü kırmızı reçeteli bir ilaç olduğu için yarım doz kullanmam önerildi. Benim gittiğim bir psikiyatr vardı fakat böyle bir ilaç kullanmaya ihtiyacım olmadığını düşünüyordu. Fakat e, çevremde başka bir psikiyatr vardı ya benim e, akrabam. O bu ilacı kullanabileceğimi, kullan, kullanırsam e, hani benim için benim için faydalı olabileceğini, çünkü derslerde zorlandığımı biliyordu yani. Ve sonra şey fark ettim, çevremde çoğu insan zaten kullanıyormuş.
Ya ilk Kullandığımda arkadaşımdan aldım. Zaten ben kendim reçeteyle yazdırmıyorum. Hep başkalarından alıyorum. Birçok kahvenin daha küçük bir hapa sıkıştırılmış hali gibi geldi. Bir yandan gerçekten de insanı sakinleştiriyor. Zihnin daha berraklaşıyor. Ne kadarı placebo, ne kadarı gerçekten hapın etkisi, bu kadarını bilmiyorum. Uyarıcı bir hap olduğunu biliyoruz ve gerçekten de uyarıyor. Daha kendimde, daha zinde ve daha enerjik hissediyorsun. Çalışırken e, zihnimi e, dikkatini çeken ya da dikkatini dağıtan birçok şey ortadan kayboluyordu. Bir sayfayı okurum ve ikinci sayfaya geçtiğimde aklıma bambaşka şeyler gelir ve ikinci sayfaya başladığımda bu bütünlük bir şekilde bozulur. Ama bunda sadece tamamen metne odaklı bir şekilde okuduğum için beni çok daha yani okuduğumu anlar hale getiriyordu.
Ritalin aldığım zaman odaklanmış hissetmeye başlamıştım. Bütün işlerimi halledebilir hale gelmiştim. Ve hiçbir şekilde canım sıkılmadan yapmak istediğim işi yapabiliyordum. Daha konuşkan bir insana dönüştüm. Normalde zihnim benim çok yavaş işliyordu. Ve bu yavaşlığı hızlandırmaya başlamıştı. Bu hızlandırma da benim günlük hayatımda çok işime yarıyordu.
Çoğunlukla Ritalin'i akademideki çoğu insanın kullanabileceği bir sebeple daha da kolay bir akademik dönem yaşamak için kullandım. Geçen dönem özellikle mezun olmak için sekiz dersi üstlendiğimde hepsini daha iyi yapıp en azından bir ortalamamı arttırmak istedim. Ritalin kullanmak zorunda hissettim. Ee, biraz panik atağı eğilimim var. Hani anksiyetelerim dolayısıyla olan bir şey ve Ritalin'i aldığım bu iki ay boyunca bir, bir buçuk aylık süre boyunca iki haftada bir yüksek bir panik atak geçirdim. Özellikle on yedi sayfalık bir final paper yazmam gerektiği bir gece iki tane Ritalin almak durumunda kaldım. Ve bu zaten uyumamama sebep oldu direkt. Ve o şekilde on yedi sayfalık paper'ı sabah altıda uyuyamayıp sonrasına bir kalp çarpıntısı yaşayıp revire gidip oradan rapor alamayıp saat beşe kadar yazmaya çalıştım, sonra da yazdığımı bilirim.
Psikiyatristim bana şey demişti. Aa, bu dikkat bozukluğu yeni mi türedi? Hani herkesle de ye- millet Ritalin almaya gidiyor psikiyatriste. Normalde Ritalin almadan önce kütüphanede iki saat lay lay lomla geçiyordu ama Ritalin atmaya başladıktan sonra asla o şekilde olmadı. sekiz saat kütüphanede kalıp iki saatini iyi değerlendirmektense bir tane Ritalin atıp dört saat çatır çatır ders çalışıp o şekilde gitmek. Yazım şeklim bile değişti. Daha akademik hissediyorum kendimi. Garip bir şekilde.
Hiç bu ilacı kullanmamış bir insanın kahve içmesi ne demekse benim için hani Ritalin herhalde birazcık ona denk geliyor. Hani fiziksel sayılmaz ama hani motivasyonum çok düşük oluyor. Herhangi bir şey yapmaya karşı. Hani köpeği dışarı çıkarmak bile benim için çok çileli bir işleme dönüşüyor. Şay, hadi gel. Tasman nerede?
Yaklaşık sekiz sene olmuş. Her gün, her sabah uyandığımda kullanıyorum. Benim için bir ders çalışma takviyesi ya da işte yapmam gereken işi yapma değil, hani yaşamıma devam etmek için kullandığım bir şey. Kullanmadığım zamanları biliyorum. Arada bir iki gün ara veriyorum ve pek pek iyi geçmiyor. Hani o günler hareket kabiliyetimi bile kaybediyorum diyebilirim yani. Çok yorgun hissediyorum. Böyle bir problem yaşıyorum.
İnsanların yaşam kalitesini arttırıyor. Düşünsenize, kütüphanede oturuyorsunuz. beş saat, on saat, yirmi saat oturuyorsunuz ve sınava giriyorsunuz ve kağıda bakıyorsunuz. Yani bu ciddi bir öğrenilmiş çaresizlik demek. Öte taraftan peki şu anki kullanımına bakalım. Şu anki kullanımı tam olarak psikoaktif maddelere eşdeğer gelmiş durumda. Şimdi piyasada e, ekstazi, kokain de öyle ve benzer etkiler yapan, özellikle dopamin artışı üzerinden etki eden e, bazı druglar var. Ama eğer bunu daha çok hasta çekmek için kötüye kullanan biri varsa o zaten yani cezaya tabi olmalı. Zira bunun bir sonu yok. Yaptığınız şey tedavi değil, var olan o yarışmacı sisteme drug etkisiyle katkı sağlamak.
Yani bir psikoloji öğrencisi olarak psikiyatrda ne söyleyeceğimi aslında biraz düşündüm gitmeden. Biraz ısrar etti önce. Dedi ki hani sana Modiwake vereyim. Hani madem öyle başka şeyler kullan. Hani illa Ritalin olmak zorunda değil. Hani bu ağır bir ilaç, sen de biliyorsun falan. Adının çıktığını da biliyordu. Bunu da söyledi hatta. Senin yaşında genç öğrenciler sürekli geliyor bana, aynı şeyleri söylüyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar ve bir şekilde alıyorlar onu diyordu.
İlacın etkisi altındayken daha neşeli hissettim kendimi. Uya- uyarıcı bir ilaç olduğunu düşünüyorum. Hem daha hızlı okuyorum hem de bir yandan da birazcık daha kapatıldığımı hissediyorum çalışırken.
Birçok ilaç kullanan böyle insan var tarihte. Sartre'ın günlük ilaç kullanma listesini görmüştüm. Bayağı fazla antibiyotikler, uyarıcılar, şunlar bunlar var. Bir gün içerisinde bunları kullanıyor ama ben Ritalin'in de ertesi gününde benim hani yataktan kalkmakta zorlandığım, kaslarımın acıdığı ya da karaciğerimin yorulduğunu gerçekten de hissediyordum. Vücudum daha fazla yağlanıyordu vesaire. Ama yani bunlar beni kullanmaktan geri al tutmadı.
Ritalin'le ilk karşılaşmam e, okuldaki bir konser sırasında oldu. E, şu anda erkek arkadaşım olan <laughs> insan o zaman arkadaşımdı ve e, hadi tuvalete gidip Ritalin çizelim demişti. <laughs> Sonra işte tuvalete gidip tu- sifonun kapağından ezdik Ritalin'i. Sonra çektik. <laughs> Sonra da eğlenmeye başladık işte. Hani eğlence amacıylaydı tamamen. Ee, yarım Ritalin e, yutuyordum ya da sınavdan önce böyle çok ani bir kararla tuvalete gidip line çektiğim oldu. <laughs> Ve hani daha rahat yazabildiğimi fark ettim o şekilde. Ve sınavlara girmek bayağı eğlenceliydi Ritalin'le. <laughs> Burada gerçekten büyük bir rekabet var. Yani iyi bir üniversitede okuyoruz, Boğaziçi Üniversitesi'nde. Mesela bizim bölümde ortalamalar böyle üç seksen, üç doksan, üç yetmiş ortalamayla bir arkadaşım İngilizce eğitim veren istediği Erasmus'u kazanamadı falan, gidemedi.
E, politika bölümünde özellikle kendini sektöre atmak, akademiye girmek, bu tarz konularda özellikle insanlarda ekstrem bir yarış söz konusu. Neredeyse L Y S'ye hazırlanıyor gibi hissediyorsunuz. Bizim üniversite, Boğaziçi Üniversitesi ve diğer üniversitelerde ki bu şekilde çok fazla tıp fakülteleri, mühendislikler yine tekrar tekrar sayılır. İTÜ'den tutun İstanbul Tıp'a kadar bir sürü yer. Bu tarz bir çekişme söz konusu ve hani insanlar kendilerini daha böyle iyi bir ortama atmak ve hani böyle kendilerini daha yukarılara taşımak istiyorlar ve bunun maalesef ki sadece ve sadece ortalamada gören bir e, coğrafyadan bahsediyoruz.
Mesela örnek olarak verdiğimde e, atıyorum final döneminde kütüphaneye geldiğinde kütüphanenin yarısının e, yani çok fazla ayık olduğunu, <laughs> hani kütüphanede bulunmak için fazla ayık olduğunu fark edebilirsin zaten ve hani e, bir noktada ben bunu akademik uyuşturucu durumuna geldiğini düşünüyorum. Yani e, birçok insanın da bu şekilde mezun olduğunu biliyorum zaten.
Okula devam etmem gerekiyor. Hiç gidesim yok. Ödev yapmam gerekiyor. Yapasım yok. Aslında böyle bir odaklanmamı sağlayacak bir şeyden çok bence bir motivasyona ihtiyacım vardı. Daha çok belki de placebo etkisini arıyordum. Hani o bir sihirli bir şey var yani orada ve oturacağım ve bu benim onu tamamlamamı sağlayacak. Hani yoksa böyle tamamlayamam ben bunu. Hani kendime çok inanmıyorum gibi bir böyle düşünce tarzım vardı.
Bu işin e, yani rekabet, piyasa, bunu tabii ki gençlerin e, tetiklediğini düşünüyorum. Yani bu kadar performansa dayalı bir sistemin, eğitim sisteminin şüphesiz e, buna zemin hazırladığını düşünüyorum. Çünkü sen eğer Ritalin'i alıp on sıra yukarı atlayabiliyorsan ve üç dört saat sonra etkisi geçecekse bunun ve bir zararı da olmayacaksa sana kullanırsın.
Ha bana sorarsanız ben Ritalin'i üç kere kullansam bir zararı olur mu? Teknik olarak bir zararı olmaz. Ama yani siz bir kere şunu duymuş olursunuz. Ben bunu dışarıdan bir şeyle yapabiliyorum. Bu mesajı almış olursunuz. Yani ne olacak ki? Üç tane alırım. Üç gün sınavlardan daha yüksek alırım. Puanlarım yükselir ve ondan sonra bırakırım. Ha, gerçeğe baktığınızda da böyle bu. Hakikaten de bu böyle.
Alkolle kullanan arkadaşım olmuştu benim bunu. Anlattığı deneyim de şu yöndeydi. Ritalin artı alkol aldık. Daha sonrasını hatırlamıyorum, otelde uyanmıştık gibisinden bir şey söylüyor. Ama bunun piyasası da var dediğim gibi. Bana ilk veren arkadaşım da ben sana bunu bedava veriyorum ama hani arkadaşımsın diye de millet hani bunu parayla satın alıyormuş. Ben de ilk defa duydum, tanesine on lira istiyorlar falan Ritalin için demişti.
İnsanlar e, burundan çekince çok e, kokaine yakın bir deneyim olduğunu söylemişlerdi. Ben de bunu denemek istedim ve bir keresinde Ritalin'i ezip burnumdan çektim. Her şey kafamda yerli yerindeydi. Kendimi acayip zeki hissediyordum. Ee, sanki ortamda en akıllı bendim, en zeki bendim. Her şeyi yapabilecek güçteydim. Çünkü çatır çatır fikirler aklıma geliyordu. En ufak nüansları yakalıyordum. Ya da ben öyle olduğunu sanıyordum. Ama öyle bir hissettirdiği şey vardı.
Bir gün bir sunuma hazırlanmam gerekiyordu ve ben de hani o gün Ritalin kullanayım dedim. Fakat daha sonra bu sunum için çalışmaktan çıktı. Artık sunumu boş verdim. Ve ben gün boyunca sadece Ritalin kullanmaya devam ettim ve yani beş ya da yedi tane yaklaşık bu kadar Ritalin'i kullandım. Hem de hepsini de ağzına almadım. Burnundan kullandıklarım da oldu. Çünkü Ritalin hani kendi kendini yeniden çağıran bir ilaç bence. Yani daha önce yaşadığınız hissi tekrar yaşamak istediği, istediğiniz için de Ritalin'in dozunu çoğaltmanız gerekiyor. Tabii bu kadar kullandıktan sonra uyuyamadım. Yani yaklaşık bir kırk sekiz saat falan uyumamıştım o günden sonra yani.
Fiziksel olarak bende hissettirdikleri şeylerden biri dediğim gibi çarpıntı oluyor ve bu çarpıntı güzel bir çarpıntı. Şu şekilde etkisi devam ettiği müddetçe gayet güzel. Hatta bunun üstüne bir tane de sigara yakıyorsun ki daha da böyle pat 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 arttırmak için. Bu çarpıntı daha sonra bad trip ve yol açabiliyor. Ben mesela şey hissediyordum, kütüphanedeyim, etkisi geçti. Bir telefon gelecek ve babamın ölüm haberini duyacağım. Ya da ne bileyim, e, yolda yürüyorum, etkisi geçmiş, bu yol benim sonum olacak. Böyle bir şey hissediyordum.
Kanınıza girmiş oluyor bu durum. <laughs> Ben bunu yapabilirim. Bir sonraki sınavda da yapabilirim. Bununla rekabet edebilirim. Dolayısıyla bu da bu maddenin, bu ilacın insanların orada burada elinde satışını kolaylaşır hale getiriyor. Bir çocuğun sıralama sınavında on puan yukarı atılması için Ritalin kullanmasını öğretmek bir çocuğa ahlaksızlık öğretmek gibi geliyor bana.
Son yıllarda Ritalin'i biraz daha eğlenceli kullanıyorum. Güzel bir hobi edindim aslında benim daha hayatta kalmamı sağlayan. Ve yaratıcı olmaya çalışıyorum. Genelde dijital çalışıyorum ve bazen Ritalin çok iyi oluyor. <laughs> Line alıyorum genelde öyle durumlarda. Farklı açılardan bakabildiğimi düşünüyorum öyle zamanlarda. Mesela video yaparken daha ayrıntılı şeyler yapabiliyorum. Yani böyle ayrıntılara çok dikkat ediyorum Ritalin kullandığımda. Böyle yine orijinal fikirler çıkabiliyor.
Ee, evet bugün Ritalin atacağım, ders çalışacağım. Ya böyle ders çalışmak benim için mutlu, ya güzel bir hale geldi. Bilmiyorum hani katılıyorum hani bir bakıma da akademik uyuşturucu denmesine. İleride bırakmayı düşünür müyüm mesela böyle bir şeyi? Ee, bilmiyorum eğer akademik alanda devam etmek istersem kullanmak isterim yüksek lisans doktorada da.
Bırakmayı düşünüyorumun cevabı aslında bu. Ben başlamayı düşünmüyordum ki. Hani ben şu an istediğim için kullanmıyorum. Hani beni uzun süre boyunca bu ilacı kullanmam gerektiğini söylediler ve artık bu ilacı kullanmadığım zaman kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bu döngünün içinde birazcık kısılı kaldım.
Aa. Kendime karşı suçlu hissediyorum. Çünkü bunun vücuduma zarar verdiğini de biliyorum. Her kullandığımda gerçekten kafamın bir yerinde tuttuğum bir gerçek hani. Böyle o zaman neden yaptım ki bunu diyorum. Sadece hani vücuduma zarar vermiş oldum. Pozitif etkisini de hani şu an suçlulukla beraber çok yaşayamıyorum. Ritalin kendi kapasitelerini yükseltmek için bir araç. Kesinlikle bir çözüm değil. İlaç da oluyor, araç da oluyor. Çelişkili bir arayış. Bence Ritalin.